Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey demek istiyorum. Kapatalım. Videomuz burada Best Club seçkin, zaten videomu e, da Discord'umu verdim. Size sadece bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar şöyle gidelim. Kendi Discord'uma geliyorum. Discord'umda burada Driver olan bütün mouse'lara makro yapın. Fiyat on T L'dir arkadaşlar. Clumsy sekmeme fiyat. Bu da Clumsy'yi ben zaten vermişim ama bu da Clumsy beş set arkadaşlar. İt ayarıdır bu. Ee, ama buradaki ayar sekmemedir arkadaşlar. Fiyatı da yüz yirmi T L'dir. Bat da satılır arkadaşlar. Fiyat elli T L. Valorant, Valorant Bot da arkadaşlar çok ayrı bir şey. İşte trigger bot arkadaşlar. Adamla uzakta hani adama görseniz geldiğinde direkt ateş ediyor. Trigger, trigger bottur arkadaşlar. İyisi iyi günler, pardon <laughs> yanlış oldu. İyi günler arkadaşlar. Almak isteyenler Discord adresimiz hemen videomuzda gösteriyorum. Bu da free botlar da dağıtacağım. Onda iyi sıkıntı olmasın. Ee, bir dakika hemen göstereyim nerededir. Arkadaşlar Valorant Trigger botumuz zaten arkadaşlar burada e, direkt demişim. Bu da klavyesi yani iyi seyirler, e, iyi günler yani. İyi seyirler diyorum.